Merhaba arkadaşlar. Biz bugün annemle gezmeye çıktık. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bakalım pazara doğru gidiyoruz. Aslında bizim sebze babam alıyor. Sebze meyve. Biz annemle öyle sadece dolaşmaya gidiyoruz. Hem de size bir tanıtım yaparız dedik. Öylelikle bir video başlattık. Umarım beğenirsiniz. Annem de merhaba desin.
Merhaba arkadaşlar.
Biz şimdilik böyle yoldayız. Yine tekrar ben size açarım kamerayı. Böyle merhaba diyelim dedik. Hoşçakalın şimdilik. Arkadaşlar tekrar sizinleyiz. Kaldığımız yerden açtım videoyu. Şu an annemle gidiyoruz. Hava güzel bugün ama.
Bulutlu ama.
Bulutlu ama yani ceket giydik. Mont bile giymedik, öyle diyeyim sizlere. Bugün bir değişik video olsun dedik, değil mi anne?
Evet yani. Bir de yaşadığımız yeri tanıtalım.
Aynen. Cumartesi pazar Afyon'daydık. Babam çalıştığı için pazartesi tekrar döndük. Tabi videoları siz 2 gün sonra, bir gün sonra izlediğiniz için
Evet.
mesela bunu 2 gün sonra, bir gün sonra izleyeceksiniz. Videolarda hani gün değişimi oluyor. İster istemez yüklemek vakit alıyor. Tam da çocuklar okuldan çıkmış.
Evet, iyi saatleri geldi ya.
Bugün annemle biz düğme alacağız. Yelek düğmesi. Artık annem daha ne isterse.
Bakacağız bakalım.
Aynen. Hava bulutlanıyor sanki, biraz yağmur yağabilir gibi öyle bir izlenim alıyoruz annemle.
Yağmur var. Biraz kararıyor.
İnşallah ıslanmayız anne.
İnşallah. Kanal açtık açalı.
Aynen.
Yaşadığımız yeri tanıtmadık size.
Pek dışarı çıkmadık. Neden derseniz hep soğuk oluyor.
Evet.
Konya biraz soğuk. Konya'nın Yunak ilçesindeyiz biz aslında. Merkezinde değiliz.
Evet.
Kırsal bir bölge ve soğuk oluyor. O yüzden
Bir de dedik şöyle yaşadığımız yer.
ayaz oluyor.
Görün, bilin.
Umarım beğenirsiniz videolarımızı.
Gidiyoruz bakalım. Pazarda bayağı uzak bize.
Allah'tan hava soğuk değil. Hava soğuk olunca çok ayaz oluyor arkadaşlar, burası çok. Kuru bir ayaz oluyor.
Tam ana caddeye geldik.
Tam okul saati de. Geç kaldık. Evde bulaşıktır, yemektir, toplamaktır. Annemle ancak. Sesimi duyamıyorsanız kusura bakmayın.
İşten gelen oluyor, okuldan gelen oluyor. Yedirdin, içirdin, gönderdin, topladın.
Aynen ancak oluyor.
Zepsen geliyor.
Annemle acele acele. Hep biz her işi acele yapıyoruz arkadaşlar nedense.
Ne yapalım dedik. Bir de böyle yapalım. Ancak yetişiyoruz.
Böyle.
Yani kış saatleri de kısa. Hemen.
Oldu o zaman arkadaşlar. Biz yine pazara girelim. Ben yine oradan açarım. Yine tekrar açtığımda görüşürüz inşallah. Annemle pazara girdik. Şimdi dolaşmaya başladık.
Evet.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz videoya. Anne düğmeye bakacağız.
Ne taraftan ne şu taraf herhalde.
İşler. Ha, düğme. Kaldırmış mı o da?
Dur şu tarafta. Burada burada gel.
Bakalım mı hadi düğmeye? Gel. Şuradan dikkat et, ip var.
Ben geçemem ki.
Geçen hafta bir ip sorduyduk ya, o ipten var mı?
Sen.
Boyalım falan dediydin de.
Şimdi kırmızı alacağım. 5 tane miydi?
Düştü.
Bir şey olmaz. 2. Abi düğmelere bakıyoruz.
Bakın.
4. 5. Hani şu 5 taneyi tut.
Hı hı.
Düğme aldık arkadaşlar. Al anne. Şunu eline tut.
Dur bak.
Hocam baksana.
Buyurun abi.
Şu ipten demiştik geçen hafta biz.
Şunu tut. Bir de sarı.
Neydi? 42 0. Abla şu anda yok hala.
Şey verelim ya Zeynep, tüm verelim.
Sipariş verdim, gelecek inşallah.
Tüm ver.
Bu hafta içinde gelir.
Sen bu hafta gelir dediydin, getirelim dedin.
Vallahi gelmedi abi. Zam yapacaklarına mal vermediler. Pazartesi günü sipariş aldılar, onu da yetiştiremediler.
Başka bulamayız biz de değil mi?
5 lira.
3.
Vallahi bak istersen ama kaç tane lazım sana?
4.
Ben 3 tane alacaktım.
5. Al anne bunu.
Şuraya not alayım ben bir daha onu.
10 tane var orada. Beşer beşer.
Renk numarası neydi abla?
Tamam dur.
Bakın arkadaşlar çeşit çeşit düğme.
42 çift 0.
10 tane mi oluyor?
Sen öde. Ben şöyle.
10 tane gidelim.
Ha?
Bir daha yazdım bunu.
10 tane.
Hı hı. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bugün biraz ayaz olmaya başladı bak. Ellerimden hissediyorum soğukluğu.
Evet. Minik.
Şöyle. Her şey. Anne ya yazın daha güzel oluyor ama pazar değil mi?
Tabii sıcak. Evet.
Sıcak, üşümüyor insan.
Yani.
Yarın su kesintisi olacakmış da.
Ya evet, bir de o var ya. Hiç sevmiyorum ama.
Bebek şeyleri.
Bak burada Zeynep yeni şeyler mi gelmiş?
Bakalım geç.
Bak.
Ama ya anne.
Hı?
Kıyafete bakmak istemiyorum ben ya. Yeterince çok.
Zeynep bak bak.
75, 50, 40 lira arası.
Şey yok. Eşyalar burada.
Etek.
Melek. Diyelim mi?
Kaldığımız yerden. Nereye gidelim?
O amcaya gidelim mi?
Hangi amcama?
Tülcü.
Ona sonra deriz. Soğuk olduğuna var ya tadı olmuyor ya.
Soğuk ama.
Montlar arkadaşlar.
Şimdi ay motor da nasıl güzel.
He?
Başörtü amcan.
Köpüş gidiyor.
Hı.
Neye bakalım? <laughs>
Amcam bakıyor bize.
Amcam eşarpçı. Nasılsın amca, iyi misin? Memnunuz gayet de. Biz kullanıyoruz arkadaşlar.
Bağırıyorum bak başımda hep.
Aynen.
Hadi ya. Hangi adamdı o?
Nasıl bir monttu? Ne?
Turuncu.
Kazaklar. Nasıl gri? Benim yakışıklı kardeşim.
Bak burada da var.
Hep üst. Ne?
Ne yapalım? Ne yapalım? İyiyim valla. Sen ne yapıyorsun?
İyilik valla, ne yapalım.
Bayağı alışveriş yapmışsın.
Kız alışverişteydi, hastayım bir haftadır Erdal'a çıktı.
Niye? Hayırdır geç. Biz eve geldik arkadaşlar. Pazardan. Şu an akşam yemeğe telaşı. Mantar kavuracağım. Mantar yıkıyorum. Vallahi kısa sürdü ama pazarımız soğuktu, yağmur geliyordu.
Soğuktu ya. O kadar çekebildim.
O yüzden erken geldik eve. Şimdi de tabii akşam yemeği telaşı. Dedim ki açalım bir evde. Biz geldik. Soğuk olmasaydı, yağmur olmasa arkadaşlar bayağı bir daha çekerdik de yağmur bastırdı. Nasıl geldiğimizi de bilemedik vallahi. Soğuk, üşüdük.
Rüzgar var. Ayaz.
He, çok emeği. Yağmur olunca eve geldik. Dedik bir mantar pişirip yiyelim bu akşam da böyle olsun. İnşallah çektiğimiz videoları beğenirsiniz arkadaşlar.
Suda bir soğuk nasıl?
Elim hala ısınmadı daha.
Ama bayağı soğuk canım. Evet.
Üşüdüm, bir daha ince giyinmem.
<laughs> Adamlar da yağmur yağacak diye koştur koştur toplaşıyorlar. Yani zaten de.
Telefonu tutamadım ki soğuktan elim dondu. Benim düğmeler nerede?
Çantadaydı. Ulan nasıl geldiğimizi bilemedik Zeynep. Çıkaramadım ki onları. Duruyor. Çantada dursun, alırsın.
Bunları yakayım.
İçinde. Aha.
Ellerim dondu. Telefonu tutamadım vallahi ya.
Ayazdı da yağmur geliyor.
Bugün çok soğuk. Gece nasıl yağmıştı ama.
Çok yağmış.
Akşamdan gece sabaha kadar devam etmiş herhalde.
Aşırı yağmış.
Sabah kalktığımızda her yer suydu.
Aynen <laughs> aşırı yağ. Akdeniz bölgesi gibi olduk biz de.
Bayağı ama akşam güzel yağıyordu. Sabaha kadar devam etmiş demek ki o şekil.
Evet.
Çünkü hala yerler ıslak bayağı.
Çok ıslak hem de.
Böyle giderse kar da yağar.
Hiç yağmadı bakalım. Allah büyüktür. Yazın su derdi çekeceğiz. Yağar da. Suyumuz bol olur yazın.
Dağdaki çeşmeler akmaz eğer yağış olmazsa.
Ya vallahi. Çok zor olur.
Çeşmeye gidersek çeşmede de çekeriz.
He. Gideriz. Bir yağmur olmadığı gün. Hani şimdi gittik. Ne anladık? Koştur koştur geldik.
Dondum. Ay rüzgar.
Gelirken falan yine çekerdik.
Çekemem ki.
Çekerdik. Arabayla geldik bir de.
<clears throat> Hava güzel olsa yürüyerek gelirdik.
Yani o yüzden eve nasıl attığımızı bilemedik kendimizi.
Birazdan da geri yağmaya başlar ama yağmur.
Simsiyah oldu baksana. Çok karanlık. Elim sanki var ya.
Dondu.
Bir üşüdü, bir daha bir de üşüdü.
Otur istersen doğru. Hem dinlenmiş olursun.
Valla biz böyle ince doğruyoruz arkadaşlar. Böyle 4'e 3'e bölmüyoruz biz.
Çiğ çiğ sevmiyor ya. Babam sevmiyor çiğ çiğ bakın.
Biz incecik doğrarız. Bazıları var. 3'e bölüyor, 4'e bölüyor yani bir mantarı. Biz böyle seviyoruz. Böyle çiğsi tadı geldi mi eşim yemiyor.
Babam sevmez.
Bir tane biber doğrayacağım. Bir tane soğan. Biraz kıyma katacağım. Bugünlük akşam menümüz bu arkadaşlar. Sizler neler pişiriyorsunuz? Sizler neler yiyorsunuz? Sizler nasıl yapıyorsunuz mantarı? Herkesin bir değişik tarzı var, yapıyor. Ay, ellerim yeni yeni kendine geliyor.
Benim hala soğuk. Üşüdüm.
Eldiven giyeydin keşke.
Keşke.
Yani benim üstüm sıkı olduğuna üşümedim de yağmur bastırıyordu.
Ceket değil de mont giyeymişim iyiymiş.
Islanacağız ondan sonra hasta ol artık.
Kıyafetlerimi de yerine koyamadım.
Ben aman ha, hemen acelesiyle koydum. Saat olmuş 4. Ben yemeğe dedim. Yapayım, onlar olacak iş. Yavaş yavaş kurusun. Yemek önemli. Mantarlar da güzel.
Soyduğum mandalinayı getireyim de.
He, sen onu getir. Ben yiyemedim.
Ay yoruldum ya.
Şöyle hani güzel güzel gezip de bir şey demedik ki.
Soğuk.
Enli kunlu. Koşa koşa gittik, koşa koşa geldik. Şu an yağmur döktü döküyorum diyor. Allah'a.
Ev işleri. Yapıyorum yapıyorum bitmiyor. Ne boz biter. Ne yıkama biter. Hiçbir şey bitmez.
Öyle.
Allah'a. Boş durmacalar bitmiyor.
O zaman bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Biz akşam yemeğimizi yapalım. Umarım beğenirsiniz videomuzu. Yine başka bir videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi bakın kendinize.
Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.